Hem çok seviyoruz hem de bazen korkuyoruz onlardan. Aslında onlara zarar vermezsek genelde bize zarar vermez hayvan dostlarımız. Tabi bu bildiklerimiz, bilmediğimiz ve çok ilginç özelliklere sahip hayvanlar da var. Bu canlılar hem görünümleri hem de dünya üzerinde oldukça az sayıda bulunması ile dikkat çekiyor. Venezuela kaniş güvesi. İlginç hayvanlar listemizin ilk sırasında yaşadığı yere özgü özellikleri taşıyan minik bir dostumuz var. Venezuela kaniş güvesi yeni keşfedilen ve hem fino köpeği hem de güveyi andıran bir böcek türü olarak karşımıza çıkıyor. İsminden de anlaşılacağı üzere bu sevimli güvenin ana vatanı Venezuela. Amami tavşanı. Nadir bir tavşan türü olan Amami, yalnızca Japonya'nın güneyindeki Amami takım adalarının bir parçası olan iki küçük adada görülebilir. Gece ortaya çıkan 4 ile 6 kiloluk tavşanın özellikleri geçmişten bu yana çok değişmedi. Bu yüzden bazen yaşayan fosil diye de anılıyor. Amamiler diğer tavşanların aksine yılda sadece iki kez ürüyor ve yalnızca bir veya iki yavru doğuruyor. Bongo. Antilop ailesinin üyesi olan bongolar Afrika ovalarında ve dağlarında yaşıyor. Bongoların dikkat çekici boynuzları ve kırmızımsı bir kürkü var. Ayrıca gövdelerindeki beyaz çizgiler de en önemli özelliklerinden. Gececi olmalarına ve bu yüzden nadiren görülmelerine rağmen av köpekleri bongoları bulmada çok başarılı. Bu nadir antiloplar sıklıkla ganimet avcılığının kurbanı oluyor. Yaban hayatında sadece 100 kadar dağ bongosu kaldı. Bu da söz konusu hayvanların ciddi tehlike altında olduğu anlamına geliyor. Kapibara. Ana vatanı Güney Amerika olan bu canlılar dünyanın en büyük kemirgenleri. 100 kiloluk bir kemirgen fikri korku filmlerinden fırlamış gibi görünse de son derece dost canlısı. Yarı suda yaşayan otobur hayvanlar genellikle yılanlara ve timsahlara yem oluyor. Kapibaralar insanların yakınında yaşamaya adapte olmuş durumda. Ancak insanlar tarafından da etleri için avlanıyor. Pangolin. Çoğu kişi Covid-19 pandemisinden önce pangolinleri muhtemelen duymadı. Pangolinlerin yeni koronavirüsü insanlara aktardığı düşünülen olası hayvanlardan biri ilan edilmesiyle dünya onlarla tanıştı. Genellikle karınca yiyenlerle karıştırılsa da pangolinler dünyanın tek pullu memelisi. Asya ve Afrika'da yaşayan pangolinlerin pulları geleneksel tıpta kullanılıyor. Çin yönetimi pandeminin patlak vermesiyle pangolin ticaretini yasaklamıştı. Dev kalamar. Ahtapotlar ve kalamarlar tanınmış hayvanlar olsa da birçok kişi dev kalamarlara aşina değil. Yemek tabağı kadar büyük gözleri olan bu hayvanlar Kuzey Atlantik ve Kuzey Pasifik'te okyanusun derinliklerinde yaşıyor. Boyları 9 metreyi bulan dev yaratıkların ömrü ise sadece 5 yıl. Cam kurbağalar. Cam kurbağa türleri Centrolenidae ailesine aittir. Bu kurbağalar şeffaf derileri nedeniyle yarı saydam olarak da bilinir. Güney Amerika ile Orta ve Güney Amerika'da görülen 60 farklı cam kurbağa türü vardır. Bu türün tercih edilen habitatı özellikle ağaç tepelerinde bulunan tropik yağmur ormanlarıdır. Bu kurbağaların gövdeleri genellikle açık yeşil veya zeytin yeşili olup karınları şeffaf bir deriyle kaplıdır. Bireysel türlere bağlı olarak cam kurbağanın boyutu değişebilir. Bununla birlikte daha küçük türler genellikle 0,78 inç uzunluğundadır. Daha büyük türler ise 3 inç uzunluğa kadar olabilir. Ağaçta yaşayan bu kurbağaları Costa Rica veya Panama'da görebilirsiniz. Lir kuşları.
Arp, Avustralya'ya özgü, ağaçta yaşayan bir kuş türüdür. İki farklı lir kuş türü vardır. Büyük lir kuşu ve Albert Harp. Her iki tür de birbirinden biraz farklıdır. Ancak heybetli, klavsen kısa bacaklara ve sonunda dışa doğru kıvrılan çizgili kuyruk tüylerine sahiptir. Vücutları kanatlarda kırmızımsı bir renk tonu ile kahverengi ve gridir. Albert liri muhteşem lir kuşu gibi uzun, ince bir kuyruktan yoksundur. Bu tür baş ve kuyruk tüylerinde hafif mavi bir gölge ile kahverengi ve gri tüylere sahiptir. Bu harika kuşlar, testereler, araba alarmları, kamera kepenkleri, ağlayan bebekler, zil sesleri ve bazen kelimeler gibi sesleri taklit etme yetenekleriyle bilinir. Matta matta. Matmata, siyah veya kahverengi kabuğu veya kabuğu ile tanınan bir Güney Amerika kaplumbağasıdır. Kaplumbağaların başı üçgen ve yassıdır. Gövdeleri ve uzun boyunları kaba ve engebelidir. Güney Amerika'da ağır akan kara nehirlerde, nehirlerde ve bataklıklarda yaşadıkları matamatayı bulabilirsiniz. Nadiren sığ sularda yaşarlar ve sadece yumurtlarken karaya ulaşırlar. Kırmızı dudaklı yarasa balığı. Garip görünüşlü balık olarak da bilinen kırmızı dudaklı yarasa balığı, Galapagos adalarının deniz yaşamında yaşar. Bu balıkların yarasalara benzer bazı özelliklere sahip olduğu söylenir. Bu yüzden yarasa balığı olarak da adlandırılırlar. Bu türün vücut rengi açık kahverengiden griye kadar değişse de belirgin kırmızı dudaklarıyla kolayca tanınırlar. Kırmızı dudaklı yarasa balıkları hakkında harika bir gerçek, iyi yüzücü olmadıkları için okyanus tabanlarında yürümeleridir. Pasifik Okyanusu'nda yaşayan kırmızı dudaklı bir yarasa balığı bulabilirsiniz. Pembe peri armadillo. Pembe peri armadillo, armadillonun en küçük türüdür. Sırt kabuğu gövdesinden tamamen ayrı olan tek armadillodur. Bu tür benzersiz özelliklerinden bazıları ile bilinir. Örneğin peri pembe armadillonun vücut ısısını düzenlemek için bir kabuk kullanarak kan pompalar. Yer altında hızlı gezinme yeteneklerinden dolayı kum yüzücüleri olarak da bilinir. Kuru otlaklarda ve kumlu ovalarda peri pembesi armadillo bulabileceğiniz Orta Arjantin'i ziyaret edin. Markor. Markor, Güney Rusya'dan Batı Himalayalara kadar Orta Asya dağlarında bulunan bir yaban keçisidir. Ancak bu hayvanların çok sayıda Pakistan, Afganistan, Özbekistan ve Türkmenistan'da bulabilirsiniz. Erkekler ve dişiler görünüş olarak benzer. Her ikisi de kişiye bağlı olarak alevlenebilen veya düz olabilen spiral şekilli boynuzlara sahiptir. Kahverengi kürkleri ve beyaz alt kısımları vardır. Göğüslerinde ve boyunlarında kaba beyaz kürk bulunur. Markor keçileri yaylalarda yaşamayı tercih eder. Ancak aralıklarının yükseklikleri mevsime bağlıdır. Yaz aylarında daha yüksek rakımlarda, kışın ise daha düşük rakımlarda yaşarlar. Yapraklı deniz ejderhası. Yapraklı deniz ejderi veya çimenli deniz ejderi deniz atının yakın akrabasıdır. En gösterişli biçimde kamufle edilen yaratıklar arasındadırlar. Sir David Attenborough'un en sevdiği tür olarak da anılırlar. Deri lobları kamuflaj sağlayarak onlara deniz yosunu görünümü verir. Yemyeşil deniz ejderhaları yüzerken de aynı yanılsamayı sürdürebilir. Bu çarpıcı yaratığı Avustralya'nın güney ve batı kıyılarında bulabilirsiniz. Deniz kalemi.
Deniz kalemi, deniz tabanında zarif bir yaratıktı. Canavarın adı eski bir tüy kalemden alınmıştır. Renkleri koyu turuncu, sarı ve beyaz arasında değişmektedir. Deniz barakları genellikle 40 santim yüksekliğe kadar büyür. Bu deniz organizmalarıyla ilgili ilginç gerçek, her deniz barınağının bir bütün olarak hayatta kalmak için birlikte çalışan bir polip kolonisi olmasıdır ve uyarıldığında deniz kalemleri parlak yeşil bir ışıkla parlıyor. Alaska Körfezi'nden Kaliforniya'ya kadar geliştikleri Pasifik deniz ağıllarına bakın.